İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.
Değerli dinleyicilerimiz, İslam tarihinden kesitler sunduğumuz yeni bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Sözlerimizin başında hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Bugünkü programımızda İslam tarihinde çok özel bir yere sahip olan ve Hulefai Raşid'inin yani Hazreti Peygamber'in Raşid halifelerinin ikincisi olan Hazreti Ömer hakkında bilgiler sunmak istiyoruz sizlere dilimizin döndüğünce. Değerli dostlar, Hazreti Peygamber'den yaşça on üç yıl kadar küçük olan Hazreti Ömer, İslam'ın altıncı yılında Müslüman olmuş, Müslüman olmadan önce Hazreti Peygamber'e ve Müslümanlara karşı ciddi bir muhalefet ve düşmanlık sergilemiştir. Kaynaklarda yer alan meşhur rivayete göre Mekke'nin ünlü yiğit insanlarından olan Hazreti Hamza'nın İslam'ı kabulünden sonra Hazreti Ömer, Hazreti Peygamber'i öldürmek üzere yola çıkmış, yolda karşılaştığı Nuaym bin Abdullah'tan kız kardeşi Fatıma ile kocası Said bin Zeyd'in de Müslüman olduğunu öğrenince yolunu değiştirerek onların evine gitmiştir. Onları evlerinde Taha suresi okurken bulmuş, okuduklarını kendisine vermelerini istemiş, ancak bu isteği reddedilince kız kardeşini ve eniştesini darp etmiş, kız kardeşi buna rağmen kendilerine Kur'an öğreten ve o sırada Ömer'den saklanan Habbab bin Eret'i de çağırarak Müslüman olduklarını onun yüzüne karşı söylemiştir. Kardeşinin bu müthiş cesareti onu çok etkilemiş ve o anda Müslüman olmaya karar vererek Erkam bin Ebul Erkam'ın evinde olduğunu öğrendiği Allah Resulü'nün huzuruna giderek Müslüman olmuştur. Konuyu biraz daha derli toplu bir şekilde anlatmamız gerekirse, Mekkeli müşriklerin Müslümanlara uyguladıkları baskı ve zulümlerin zirveye çıktığı, bütün zorluklara rağmen İslam'ı kabul edenlerin sayısının da artmaya devam ettiği günlerde, Hazreti Hamza'nın da Müslüman olması bardağı taşıran son damlaydı müşrikler için. Olup biteni değerlendirmek için yaptıkları toplantı sonunda cesur ve savaşçı kimliğiyle tanınan Haddaboğlu Ömer'in Hazreti Peygamber'i öldürmesi kararlaştırılmıştı.
Silahlarını kuşanıp Hazreti Peygamber'i öldürmek için yola çıkan Ömer, yolda rastladığı arkadaşı Nuaym'a aralarına ayrılık sokan Muhammed'i öldürmeye gittiğini söyledi. O da ona Muhammed'den önce kendi yakınlarına bakmasını, çünkü kız kardeşiyle eniştesinin de Müslüman olduklarını haber verdi. Bu haberle adeta kendinden geçen Hazreti Ömer, doğruca eniştesi Said bin Zeyd'in evine gitti. O esnada içeride Kur'an okunuyordu. Söylenenler doğruymuş diyerek hiddetle atıldı eniştesinin üzerine. Araya giren kız kardeşinin de yüzü kanlar içinde kalmıştı. Canı yanan Fatıma, Allah'tan kork, ben ve eşim Hazreti Peygamber'e biat ederek Müslüman olduk. Senden de çekinmiyoruz, dinimizden asla dönmeyiz demişti. Kardeşinin bu cesur ve inançlı hali Ömer'i sarsmış, pişman olmuştu bir anda yaptıklarından. Okuduğunuzu bana getirin dedi titreyen bir ses tonuyla ve dikkatle okudu getirilen ayetleri. Ey Muhammed! Biz Kur'an'ı sana mutsuz olasın diye değil, Allah'tan korkanlara bir öğüt olsun diye indirdik. O, yeri ve gökleri Yaradan'ın katından indirilmiştir. Rahman olan Allah, arşa hakimdir. Göklerde, yerde, her ikisinin arasında ve toprağın altında ne varsa hepsi O'nundur. Sen sözü açığa vursan da, gizlesen de birdir. Çünkü o Allah, gizliyi de, gizlinin gizlisini de bilir. Allah'tan başka ilah yoktur. O halde yalnız bana kulluk edin. Değerli dinleyiciler, rivayet odur ki o günlerde Peygamber Efendimizin "Ya Rabbi, İslam'ı şu ikisinden birisiyle aziz eyle" diye dua ettiği iki kişiden biriydi Hazreti Ömer. Okuduğu ayetler adeta yüreğini eritmiş, sonunda "Beni Allah Resulüne götürün" diyebilmişti sadece. Onun Allah Resulü'nün huzurunda şehadet getirerek İslam'ı kabul etmesi Müslümanları sevince boğmuştu. "Kaç kişiyiz?" diye sordu oradakilere. "Seninle kırk olduk" dediler. "O halde ne duruyoruz? Hemen Kabe'ye gidelim" dedi Hattaboğlu Yiğit Ömer. Haremde bulunanlara da "Beni bilen bilsin, bilmeyen öğrensin. Ben de Müslüman oldum" diye gürledi. Şaşkına dönen Kureyşlerin her biri korkudan bir tarafa savuşmuştu.
İşte o gün Müslümanlar ilk defa Harem-i Şerif'te birlikte saf tutup topluca namaz kılmışlardı. Hazreti Ömer'in Müslüman oluşunun Resul-i Ekrem'in "Ya Rabbi, İslamiyet'i Ömer bin Hattab veya Amr bin Hişam'la teyit et" duasının bir tezahürü olduğuna özellikle dikkatlerinizi çekmek isteriz. Hazreti Ömer Müslüman olduğu gece Ebu Cehil'in evine giderek İslam'ı kabul ettiğini bildirmiş, ayrıca ertesi gün Cemil bin Mamer el-Cumahi'ye Müslüman olduğunu bütün Kureyşlilere ilan ettirmiştir. Ve ifade ettiğimiz gibi onun İslamiyet'e girmesinden sonra Müslümanlar ilk defa Kabe'de toplu olarak namaz kılmıştır. Hazreti Ömer'in Müslüman olmadan önceki dönemine dair kaynaklarda bilgi bulunmamaktadır. Babasının develerini güttüğü, içkiye düşkün olduğu, iyi ata bindiği, iyi silah kullandığı ve pehlivan yapılı olduğu belirtilmektedir. Şiire meraklı olduğu, güzel konuştuğu, okuma yazma bildiği, ensap bilgisini öğrendiği, ticaret yaptığı, bu maksatla Suriye, Irak ve Mısır'a gittiği, Kureyş kabilesi adına elçilik görevinde bulunduğu rivayet edilir. Kureyş'in bazı ileri gelenleri gibi putperestliğe bağlı kalarak Müslümanlar Medine'ye hicret etmeye başlayınca, Hazreti Ömer de yanında ağabeyi Zeyd, karısı ve oğlu Abdullah başta olmak üzere akraba ve arkadaşlarından oluşan yirmi kişilik bir kafileyle Mekke'den ayrılıp Kuba'ya giderek Rifa'a bin Abdülmünzir'in evine misafir olmuştur. Hazreti Peygamber'in Medine'ye gitmesinden sonra diğer birçok muhacir gibi Kuba'da oturmaya devam eden Hazreti Ömer, gün aşırı Medine'ye giderek Allah Resulü ile görüşür, gitmediği günlerde Hazreti Peygamber'in onu kardeş kıldığı İtban gider ve akşamları yeni nazil olan ayetlerle Hazreti Peygamber'den öğrendiklerini birbirlerine anlatırlardı. Katıldığı seriyeler dışında Resul-i Ekrem'in yanından hiç ayrılmayan Hazreti Ömer, kumandanlığını Allah Resulü'nün yaptığı bütün gazvelerde Hudeybiye Antlaşması, Umretül Kaza ve Veda Haccında bulunmuştur. Hazreti Peygamber, Hudeybiye'de Kureyşlilerle görüşmek üzere Hazreti Ömer'i Mekke'ye göndermek istemiş, ancak o, Kureyşlilerin kendisine karşı büyük bir düşmanlık beslediğini ve orada kabilesinden kendisini koruyacak kimsenin bulunmadığını söyleyerek Hazreti Osman'ın gönderilmesini teklif etmiştir. Hazreti Peygamber onu Hayber'in fethinden sonra yedinci yılın Şaban ayında Hevazinlilere karşı gönderdiği otuz kişilik müfrezenin başına kumandan tayin etmiş, Mekke'nin fethinden sonra erkeklerden biat alan Resul-i Ekrem kendisi adına Kureyşli kadınlardan biat almasını ona emretmiştir. Ayrıca Kabe'de eski dönemden kalma resimlerin imha vazifesini de Hazreti Ömer yerine getirmiştir.
Hayatını Hazreti Peygamber'in yoluna ve İslam davasına adayan Hazreti Ömer, Tebük gazvesi öncesinde ordunun teçhizi için mal varlığının yarısını bağışlamıştır. Değerli dinleyiciler, biz müminlerden Hazreti Peygamber'e itaat etmenin yanında imanın bir gereği olarak onu her şeyden ve herkesten çok sevmemiz de istenmiştir. Bir keresinde Hazreti Ömer, Hazreti Peygamber'e, "Ey Allah'ın Resulü, sen bana canım hariç her şeyden daha sevimlisin" der. Bunun üzerine Peygamberimiz ona, "Ey Ömer, sen beni canından daha fazla sevmedikçe olgun mümin olamazsın" diyerek karşılık verir. Allah Resulü'nden bu sözü duyan Hazreti Ömer, "Vallahi şimdi sen bana canımdan da daha sevimlisin" diye cevap verince Peygamber Efendimiz, "Şimdi imanın kemale ermiştir" buyurur. İşte her bir sahabinin kendisini canlarından da daha fazla sevdikleri Resul-i Ekrem'in vefatı sahabiler arasında büyük bir üzüntü ve şaşkınlık meydana getirmiş. Hazreti Ömer Mescid-i Nebevi'de Allah Resulü ölmemiştir. Allah onu muhakkak ki tekrar gönderecek ve böyle söyleyen kimselerin ellerini ve ayaklarını kestirecektir sözleriyle duygularını ifade etmiş, onu ve diğer sahabileri Hazreti Ebubekir ikna etmiştir. Hazreti Peygamber'in vefatı üzerine Ensar'ın Sakifetü Beni Saide'de toplanarak halife seçimi konusunu görüştüğünü öğrenen Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir ve Ebu Ubeyde bin Cerrah'la birlikte oraya gitmiş, Hazreti Ebubekir'in onlara Ömer'i veya Ebu Ubeyde'yi halife seçmelerini teklif etmesi üzerine de Hazreti Ömer ve Ebu Ubeyde o varken bu görevi üstlenemeyeceklerini belirterek Hazreti Ebubekir'e biat etmiş, Hazreti Ömer ertesi günde Mescid-i Nebevi'de bir konuşma yaparak Müslümanlardan Kur'an-ı Kerim'e sarılmalarını ve Ebu Bekir'e biat etmelerini istemiştir. Hazreti Ebubekir'in hilafeti döneminde Hazreti Ömer ona müşavirlik ve kadılık yapmış, Medine'ye saldırmak isteyen asilerin dağıtılmasını sağlayanlar arasında yer almıştır. Peygamberlik iddia eden Tuleyha bin Huveylid üzerine bizzat yürümeye hazırlanan halifeyi Hazreti Ali ile birlikte bu kararından vazgeçirmiş ve ordunun başına Halid bin Velid'in getirilmesini sağlamıştır.
Ayrıca ticaret yapmayı sürdürmek isteyen Hazreti Ebubekir'e müdahale edip Beytülmal'e bakan Ebu Ubeyde'den ona maaş bağlatmıştır. Hazreti Ömer altı yüz otuz iki yılında Müseylimetül Kezzap'la yapılan Akraba Savaşı'nda hafız sahabilerden bir kısmının şehit düşmesi üzerine Kur'an'ın toplanması konusunu Hazreti Ebubekir'e açarak Hazreti Peygamber'in yapmadığı bir işi yapma hususunda tereddüt gösteren halifeyi ikna edip vahiy katiplerinin yazdığı dağınık haldeki ayet ve surelerin Zeyd bin Sabit başkanlığında bir heyet tarafından bir araya getirilmesini sağlamıştır. Hazreti Ebubekir Medine'den ayrıldığında veya hastalığında kendisine vekalet etmiş, altı yüz otuz üç yılı hac mevsiminde emir-i hac olarak görevlendirilmiştir. Hazreti Ebubekir namaza çıkamayacak derecede hastalanınca imamlık görevini Ömer'e bırakmış ve onu yerine halef tayin etmek üzere Abdurrahman bin Avf, Said bin Zeyd, Osman bin Affan, Usayd bin Hudayr gibi sahabilerle istişareler yapmıştır. Sonuç olarak Hazreti Osman'ı çağırarak bu hususta bir ahitname yazdırıp mühürlemiş, yanına Hazreti Ömer'le Hazreti Osman'ı alarak Mescid-i Nebevi'ye gitmiş ve orada bulunanlara "Sizin için halife seçtiğim kişiye razı olur musunuz? Bir yakınımı tayin etmedim. Allah'a hamdolsun ki bütün gücümle düşünüp taşındım ve Ömer bin Hattab'ı uygun gördüm. Onu dinleyin ve ona uyun" dedi. O gün orada bulunanların hepsi bu çağrıya olumlu cevap vermiş, Hazreti Ebubekir'in vefat ettiği gün Mescid-i Nebi'de biat alan Hazreti Ömer, sahabe içerisinde bir ihtilaf olmaksızın görüş birliği içinde halife seçildi. Değerli dinleyicilerimiz, bu sözlerimizle birlikte bugünkü programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programımızda Hazreti Ömer'in halifelik dönemini anlatmaya gayret edeceğiz. Bir sonraki programımızda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalınız, Allah'a emanet olunuz.
İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.